Arkadaşlar, Hobi Elektronik kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimizde bu şekilde bomboş bir şekilde oyuncu kasamız var. Bunu elimizdeki malzemelerin hepsiyle doldurmaya çalışacağız ve nasıl doldurulması gerektiğini adım adım sizlere göstereceğim. Lütfen takipte kalınız. Elimizde şu şekilde bir tane anakartımız ve işlemcimiz var. Şu şekilde gösterebilirim size. dört tane RAM slotumuz var. Bir tane ekran kartı için var. Bir tane de diğer kartlar için var. İstediğimiz kartı kullanabiliriz. Öncelikle bunun montajını göstereceğim size. Kasaya uygun bir şekilde bunu takıyoruz. Vida yerlerine denk gelecek şekilde. Şu şekilde oturtturduktan sonra bunu vidalıyoruz bu şekilde kasaya. Ondan sonra diğer kurulumlara devam edeceğiz. Anakartımızın hiçbir şekilde oynamaması gerekiyor. Atabildiğimiz tüm vidaları atıyoruz. Bir tane de şu arka tarafta var. Evet, bunu da attık. Şu an anakartımız buraya takılmış vaziyette. Şu şekilde bir tane güç kaynağımız var. Bunu da bilgisayarımıza takıyoruz. Bunun bir sürü girişleri var. Bunları tek tek şimdi taktıktan sonra göstereceğim. Bunu da kasamızın şu tarafına takıyoruz. İçeriden takılıyor. Şimdi bunu da yerine oturtturuyoruz. Şu şekilde yerine oturtturduktan sonra bunun da vidalarını takıyoruz.
Alt vidalarını da yerine taktık. Şimdi güç kaynağımız da burada sabit bir şekilde kaldı. Artık hiçbir şekilde bu da oynamaz. Hatta şu şekilde gösterebilirim. Tüm kablolar içinde kaldı. Kabloların bağlantısını en son göstereceğim. Önce malzemelerimizi takıyoruz. Elimizde şu şekilde bir tane Asus'un ekran kartı var. Soğutucusu bu şekilde. Girişleri bu şekilde. Şimdi bunu takıyoruz. Bunu da yine kasada uygun yeri bulup oraya takıyoruz. Bu kasada bu ekran kartı için yer açılmamış. Hemen vidalarını söküp yerini açıyorum. Şimdi yerimiz açılmış oldu. Alttaki soketine dikkat ederek şimdi bunu takıyorum. Ekran kartını da bu şekilde yerine tutturuyoruz. Sonrasında kasadan söktüğümüz vidasını ekran kartı hareket etmesin diye söktüğümüz yere geri takıyoruz. Bu şekilde ekran kartımız da takılı bir vaziyette artık. Şu şekilde gösterebilirim sizlere. Ekran kartımız da takılı, anakartımız da takılı, işlemcimiz, işlemci soğutucumuz hepsi takılı durumda. Şimdi diğer malzemelere geçiyoruz. Benim elimde şu şekilde üç tane RAM'imiz var. Ben bu RAM'lerin üçünü de buraya takacağım. Yani elimde olan bunlar olduğu için. İki tanesi anakartta şu şekilde göstereyim. RAM yuvaları şu dört, dört tanesidir. İkisi siyah, ikisi mavi. Elimdekilerin ikisini siyaha, birini maviye takacağım. Bu şekilde kullanabiliriz bu kasada. Bunların da yön farkları var. Yönlerine dikkat ederek takıyorum. Yoksa diğer türlü anakartın soketini de bozabiliriz. Birincisini taktım. Şu an ikincisindeyim. Bu sefer mavi olana takıyorum bunu da.
Soketine denk getirerek iki tarafını da bastırıyorum. İki ucu zaten otomatik kapanıyor. Son kalanı da siyah olana takıyorum. Bu şekilde bu üç tane RAM'imiz de bu şekilde bitmiş oldu. Bakın şu şekilde gösterebilirim size. Üçü de takılı durumda. Bir tanesi boş durumda. Oraya şu anlık RAM takmayacağım. Daha sonrasında ilerleyen zamanlarda takacağım. Benim elimde şu şekilde bir tane hard diskim var. Bu hard diskimi de takacağım ben şu an. Onu da hard, bu kasanın hard disk yuvası şu köşede. Bir tane hatta şeyi var. Takma yeri, takma aparatı var. Bununla beraber takacağım. Önce bunu oturtturuyorum hard diskime. Bunun da yine delikleri aynı şekilde denk gelmesi lazım. Yoksa oturmaz. Şu şekilde kendi yuvasına oturduğumda zaten hepsi oturuyor. Bakın arkadaşlar, şu şekilde oturdu. Daha hiçbir şekilde hareket etmez. Getiriyorum. Kendi aldığım yuvasına geri takıyorum. Şu şekilde. Şu an bu da takıldı. Ayrıca ben ikinci bir hard diskimi de takmak istiyorum. bir terabaytlık bir tane daha hard diskim var. Bunu da depolama için kullanmak istiyorum. Bunu da o yüzden takmak istiyorum. Bunu da küçük hard disk yuvası var burada. Bunu da oraya takıyorum şu şekilde. Köşede duruyor. Bu şekilde orada kalacak. Daha sonrasında bunların bağlantı kablolarını takmadan önce bir tane de şu şekilde C D sürücüm var. Yani pek kullanılmıyor ama yine de ben takmak istiyorum kasamda dursun diye. Bunu da ön taraftan kasanın ön tarafına takıyorum. Bu şekilde gösterebilirim kasanın ön tarafını da. Şu boşluk, bu boşluğa bunu da takacağım. Şu şekilde C D sürücümü de takmış oldum. Artık sadece iç taraftan bağlantıları kaldı. Şimdi tek tek o bağlantıları tamamlayacağız hep beraber. Şimdi buradan birden çok kablo bağlantımız var. Hani kimsenin kafası karışmasın diye tek tek tarif ede de yapacağım hepsini. Öncelikle güç kablosunu seçiyorum. Güç kaynağından gelen şu şekilde geniş bir kablo. Bunu anakartta zaten tek bir tane buna benzer soket var. Aynı yerine bulup o şekilde takıyoruz. Şu şekilde size de göstererek takmak istiyorum. Şuradaki sokete hafif bastırarak, çok bastırırsak tırnaklarını kırabiliriz. Şu şekilde bunu taktım. Ondan sonra ortada bir tane daha yine güç soketi var. Onu da bulup tekrardan ortaya da onu takıyoruz.
Şu şekilde iki tane güç soketimiz var. Birini ekran kartı için kullanabiliriz. Birini normal anakarta güç vermek için kullanıyoruz. Soketlere yönüne bakarak şu ortadaki güç soketine takıyoruz. Evet, dörtlü görünen fan düğmesinin yanında olan yönlerine dikkat ederek oraya takıyoruz bunu da. Şu şekilde. Bu şekilde ortaya bunu da takmış olduk. Şu şu an ekran kartı için ama benim ekran kartımda böyle harici bir güç isteyen bağlantı olmadığı için bu şu anlık boşta. Geri tarafına geldikten sonra şuradaki güç kablolarından tekrardan buluyorum. Mesela şu şekilde güç kablosunun birini C D sürücü tarafına takıyorum. Yine aynı soketine dikkat ederek şu şekilde. Bu şekilde taktım. Bu elektrik için. Ayrıca bir tane de SATA kablosu takıyorum. Şu şekilde iki ucu bu şekilde olanlar SATA kablosudur. Bunu da tekrardan bir ucunu C D sürücüsünün tarafına şu şekilde yine yönlerine dikkat ederek takıyorum. Şu şekilde buraya oturtturdum. Diğer ucunda anakarttaki dört tane SATA girişimiz var. Şöyle göstereyim. Şunların hepsi SATA'dır. Herhangi birini takabiliriz, fark etmez. Ben şu şekilde yine yönlerine dikkat ederek takıyorum buraya. Şöyle gösterebilirim. Bu şekilde SATA bağlantımız da tamam olmuştur. C D sürücüsüne giden. Aynı şekilde buradaki bağlantıların aynısını iki tane taktığımız hard disk için de yapacağız. Zaten elimizde şu şekil yine aynı güç kaynağından gelen iki tane kablomuz var. Şu şekilde gösterebilirim. İkisi de güç kaynağından geliyor. Şimdi kasamızın arkasında bu şekilde bir sürü daha boşta kablomuz var. Bunların hepsini de bir yerlere takmamız lazım. Yoksa bu şekilde kasamız çalışmaz. Çalışırsa da tam verim almaz. Ben hepsini ön tarafa atıyorum bu kabloların. Tek tek tarif ederek takmak için. İki tane hard diskimizi takmıştık buraya. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi bu hard disklerimizin güç kablolarını bu taraftan takıyorum ben.
Şu şekilde yine yönlerine dikkat ederek hard diskimin güç kablosunu taktım. Bu taraftan yine bir tane de yine aynı ucu şu şekilde olan bir tane SATA kablosunu takıyorum hard diskime. Onu da ön tarafa gönderiyorum. Yine yönlerine dikkat ederek takıyorum. Evet. Bu şekilde yönlerine dikkat ederek bunları da ön tarafa gönderdim. Şu an arka kasamızın arka tarafında hiçbir şekilde boşta kablomuz yok. Şu şekilde gösterebilirim. Hepsi ön tarafa gönderdim. Tekrardan kasanın iç tarafını geri göstereceğim size. Evet. Tüm kablolarımız şu an bu tarafta. Şöyle bırakayım. Şimdi dört tane fanımız vardı. Öncelikle fanları hepsini tek tek bağlayacağım güç kaynağına. Bağlamazsak fanlarımız da çalışmaz. Güç kaynağından gelen bir tane şu şekilde bir giriş buldum. Buna fanlarımızı bağlayarak şimdi göstereceğim. Şimdi fanlarımızın içinden de şu şekilde kablolar çıkıyor. Şu şekilde birleştirdim. Bu şekilde taktım. Buna da diğer fanlara devam etmek için yapılmış bir şekildedir. Bunu da tekrardan diğer fanlardan gelen kabloları bulup onlara takıyorum. Sadece fanlardan gelenleri şu an takip edebiliriz. Diğerlerine gerek yok. Karışıklık olmasın diye öncelikle fanlarımızı takalım. Sonrasında diğerlerini takarız. Ben karışmasın diye şu an fanlardan gelenleri şu şekilde ayırıyorum. Evet, elimde şu şekilde sadece üç tane fandan gelen kablomuz kaldı. Şimdi tek tek bunları da bağlayacağım. Şimdi güç kaynağından gelen kablomuzu bulacağım. Şu şekilde bir ucunu fana bağlamıştım zaten. O da olur. Ya da şu şekilde şurada boşta var. Ben onu kullanmak istiyorum. Tekrardan aynı giriş zaten. Önemli olan girişleri. Hemen getiriyorum. Girişlerini yine yönlerine dikkat ederek takıyorum. Şu şekilde oturtturdum. Fanımızın biri daha bağlandı. Şimdi tekrardan diğer fanlarımıza sıra geldi. Yine kalan şu aynı girişleri yine birbirlerine denk gelecek şekilde takıyorum. Şu şekilde tüm fanlarımı da aynı şekilde güç kaynağına bağlamış oldum.
Şimdi kasanın, kasamızın ön tarafından gelen bağlantıları bu sefer anakartımıza bağlamak zorundayız. Yoksa kasamızın ön, tuş, ön tarafındaki U S B tar-, U S B uçları veya ön paneldeki düğmeler, ışıklar, bildirimler hiçbir şekilde çalışmaz. Burada tamamen kasamızın ön tarafından gelen kabloları buluyoruz. Ben şu şekilde hepsini buldum. Şöyle gösterebilirim. Zaten üzerlerinde yazıyor. Burada önemli olan şu kablolarımız, sadece küçük kablolarımız. Zaten hepsinin üzerinde yazıyor. Mesela Power L E D, Power L E D artı, H D D L E D artı ve eksi. Burada Power S V ve Reset S V olarak geçiyor. Şimdi tek tek bunları da anakartta yazan yerlerine doğru, hatta orayı size yakın çekim olarak gösterebilirim. Şu şekilde elimde bu tarz kablolar var. Bunları öne hani dikkatli bağlamak gerekli. Şu şekilde göstereyim. Odaklamasını bekliyorum özellikle. Burada da zaten siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle ışıkla göstereyim isterseniz. Burada da yerleri var. Şimdi bunları o yerlerine takarak gidiyoruz. Şu şekilde en başta H D D L E D olarak geçiyor. Bunu şu an oraya takıyorum. Şu şekilde yandan göstersem. Bir saniye. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bunu bu şekilde buraya taktım. Onun arkasına H D D artı ve H D D eksiği bulup onları takıyorum. Şu şekilde zaten bunlar power. Bu ince kablo zaten hepsi. Onları buluyorum. Şu şekilde evet buldum. Şöyle tekrar işte kontrol edeyim yanlış olmasın. Şimdi evet bakın power, power L E D ve power L E D eksi var. Bunları da hemen aynı şekilde oraya takıyorum. Hemen arkasına. Yuvalarına doğru taktıktan sonra bunların yeri önemli değil. İstediğiniz şekilde takabilirsiniz. Şu şekilde onları da bağlantısını yaptım. Şimdi sonrasında Power S V ve Reset S V bunların şöyle odaklasın. Evet. Power S V öndeki güç açma kapama düğmesi. Şöyle göstereyim. Power S V güç açma, Reset S V'de reset düğmesi. Bunları da hemen yerine takıyorum.
Şu şekilde. Evet. Bir saniye. Şunu tutturamadım. Tırnağa denk gelmedi yerine. Evet. Bu şekilde bunu da bu şekilde oturtturdum. Şimdi bunlar da bitmiş durumda. Bu bağlantılardan sonra ön taraftaki U S B girişlerimiz için şu şekilde mesela göstereyim. U S B yazan. Bunu da anakarttaki U S B yazan herhangi bir porta takıyoruz. Bizim anakartımızda iki tane var. Burada da yuvalarına dikkat ederek takıyoruz. Şu şekilde birine ben bunu taktım. Şu şekilde en soldakine taktım. Ondan sonra şu şekilde e, bakın şöyle göstereyim, odaklamayı yapsın. H D Audio. Bu da ön taraftaki bip sesleri için. Bunu da şuradaki yere takıyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın şu köşedeki yere. Yine aynı soketlerine dikkat ederek, zaten dikkat ettiğimizde hep aynı şekilde. Başka şekilde uymaz bunlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bunu da yerine taktım. Bu kablomuz da tamam. Şu şekilde bir tane ön taraftan gelen kablomuz kaldı. Soketi şu şekilde on dokuz pinlidir. Bu şu anda bizim anakartımıza uymuyor. Öndeki U S B üç sıfırların yeridir. Bunda bir tane çevirici kullanmak istiyorum ben. Elimde şu şekilde üç nokta sıfırdan iki nokta sıfır U S B'ye çeviren bir aparat var. Öncelikle bunu bu kablomuza takarak sonrasında anakarttaki U S B iki nokta sıfır yerine takacağım. Bu şekilde bunun da bağlantısını göstereceğim. Şu şekilde bunların ikisini de soketlerine dikkat ederek takıyorum. Şu şekilde soketlerine taktım. Şimdi burası üç nokta sıfırdan iki nokta sıfıra çevirmiş oldu. Bunu da tekrardan ana, anakartımızın U S B portuna takıyoruz. Yine yönüne dikkat ederek şu şekilde bunu da oraya oturtturuyorum. Bu şekilde bunu da oturtturdum. Öndeki tüm bağlantı şeylerimizin hepsi bitti. U S B iki nokta sıfır olsun, U S B üç nokta sıfır olsun, reset düğmesi olsun, power düğmesi olsun, hepsi bitmiş durumda. Şimdi hard diskimize elektrik ve veri kablosunu bağlayacağız. Şu şekilde hard diskimizden gelen SATA kablosunu anakartımızın herhangi bir SATA ucuna yönlerine dikkat ederek takıyorum. Şu şekilde göstereyim. Zaten dört tane SATA çıkışımız vardı. Şu şekilde oturtturdum. Şimdi tekrardan diğer veri için kullanacağımız hard diskimize de SATA kablosu takıyorum.
Şu şekilde bunu da taktım. Şimdi diğer ucunda yine anakarttaki SATA girişine yönlerine dikkat ederek takıyoruz yine aynı şekilde. Bu kabloyu alttan alıyorum karışmasın diye. Şu şekilde bakın üç SATA kablosunu da buraya oturtturdum. Mavi, kırmızı ve turuncu olarak. Başka şu an bakıyorum eksiğimiz var mı diye. Buradaki küçük hard diskimize taktım. Veri depolama için kullanacağımız hard diskimize SATA kablosu yetişmedi. Şu şekilde bir tane uzatma olarak SATA kablosu kullanacağım. Bir tarafı dört pinli, diğer tarafı SATA girişine girecek hard diskin. Uzatma olarak kullanmak istiyorum bunu. Şu şekilde anakarttan bağlı olan, güç kaynağına bağlı olan bir tane dört pinli güç kablosunu uzatmak için bunu takıyorum. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde. Ondan sonra bu tarafını da hard diskimize takıyoruz. SATA tarafını. Yine yönlerine dikkat ediyorum. Evet, şu şekilde şöyle gösterebilirim. Bunun da bağlantıları şu şekilde hazır oldu. Şu anda iç kasamızın içindeki tüm bağlantılar bitmiş durumda gözüküyor. Tekrardan kasayı kapatmadan önce tekrar bir kontrolünü sağlayalım isterseniz. Anakartımızın tüm vidaları yerinde hazır bir şekilde duruyor. Üzerindeki soğutucu, işlemci hepsi takılı durumda. üç tane RAM'imiz var. Şu şekilde. Anakartımıza gelen güç kablosu şu şekilde, birincisi burada, şu dört pinli olan, diğeri de şu şekilde arada olan, geniş olan, şu şekilde geniş olan. Bunlar anakartımızı besleyen kablolarımız. Şu şekilde iki tane hard diskimiz var. Küçük olanı, yani şunu iki buçuk inç olanı veri depolamada kullanmak istiyorum. Büyük olanı da işletim sistemi kurmak için taktım. Kasamızda dört tane fan var. Renkli R G B fan. Hepsinin bağlantısı hazır durumda. Ön taraftan gelen U S B iki nokta sıfır, U S B üç nokta sıfır olan bağlantı kabloları şu şekilde şuraya takılı durumda. Ön taraftaki yine tüm düğmeler hepsi bu tarafta bağlantı kabloları takılı durumda. Şu an herhangi bir sıkıntılı kablomuz yok. Kasamızın iç montaj bilgisi hepsi bitmiş durumda. Kasamızın güç kaynağı kablosunu taktıktan sonra kasamızı istediğimiz şekilde çalıştırabiliriz. Kasamızı tekrar kapatıyoruz şu an. Şu şekilde gösterebilirim kasamızın arka tarafı. Ön tarafına kadar dağınık gözükse de arka tarafındaki tüm kablolar şu şekilde toplu bir şekilde duruyor. Şimdi kasamızın arka kapağını da bu şekilde takıyoruz. Evet, şu şekilde gösterebilirim. Kasamızın arka tarafındaki kapağımızı da taktık. Şu şekilde kasamızın arka tarafını da göstereyim sizlere isterseniz. Tüm girişlerimizin hepsi hazır bir durumda. Şu üst tarafındaki Havalandırma filtresi, bu da takılı durumda şu an. Tekrardan kasamızın sadece tek kapağı kaldı. Şu şekilde onu göstereyim. İçeriği bu şekilde. Herhangi bir sıkıntımız yok. Buradaki camını da kapatabiliriz artık. Kasamızın camını da kapattık. Şu şekilde küçük vidalarla tutturuyorum. Bu vidaları fazla sıkmamaya özen gösteriyorum. Eğer fazla sıkarsam kasamızın bir yerini cam olduğu için kırabiliriz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi kasamızın üst kapağını da taktık. Şimdi kasamıza sadece elektrik verme olayı kaldı. Hani çalışıp çalışmadığını görmek için. Sadece ben elektrik verip çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Herhangi bir monitöre ya da herhangi bir Windows kurulumu yapmayacağım şu anda. Bu şekilde bunu da gösteriyorum. Ondan sonra videomu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde güç kablosunu da taktım. Şu şekilde üst taraftaki açma kapama düğmesine basıyorum. Kasamız normal bir şekilde çalışmış oluyor. Şu şekilde göstereyim. Kasamız şu an çalışıyor. Sadece içinde işletim sistemi yok. Hard disklerimizin içi boş olduğu için içine işletim sistemini kuracağız uygun bir zamanda. Onun da videosunu çekmeye çalışırım. Bu şekilde oyuncu kasamızın montajı bitmiş oldu. İçinde D D R üç anakart var. Şu şekilde göstereyim. RAM'lerimiz yine aynı şekilde. Platon'a ait bir tane power supply'miz var. Güç kaynağımız. İçinde iki tane hard diskimiz var. Toplamda bir buçuk terabayta denk geliyor. İçindekiler genel olarak bu şekilde. Herkese hayırlı günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.